Ey Hristiyanlar insaf ediniz. Mehmet Zihni Efendi son devir Osmanlı fıkıh alimlerindendir. 1846'da İstanbul'da doğdu. Medrese tahsilinden sonra Ulûmi Ali'ye şehadetnamesi aldı. Galatasaray Sultanisi, Lisesi ve Mektebi Mülkiye, Siyasal Bilgiler Fakültesi, Ulumi Diniye Muallimliği, Marif Nezareti, Milli Eğitim Bakanlığı, Encümeni Teftiş, Teftiş Kurulu, Başkanlığı görevlerinde bulundu. Stockholm'de toplanan Şarkiyat Alimleri Kongresi'ne davet edilerek altın madalya ile ödüllendirildi. 1913 tarihinde İstanbul'da vefat etti. Çok eser yazdı. Abdullah'ı tercümanın Hristiyanlığa reddiye olarak yazdığı Tuhfetül Erib kitabını tercüme etti. Bu eserinde buyurdu ki, Hristiyanlar, dilleriyle Allahü Teala'nın kudret sahibi olduğunu söylemekle beraber, Allahü Teala için acizlik isnat ettikleri de malumdur. İncil'de Allahü Teala'nın alemi altı günde yaratıp, yedinci günde oturup istirahat ettiği bildirilmektedir. Tekvinin ikinci babının başında, ve Allah yaptığı işi yedinci günde bitirdi. Ve yaptığı bütün işten yedinci günde istirahat etti. Ve Allah yedinci günü mübarek kıldı ve onu takdis etti denilmektedir. Bunun için Hristiyanlar haftanın yedinci günü olan, pazar, günü çalışmaz, istirahat eder, tatil yaparlar, Allahü Teala, haşabi marangoz gibi çeşitli aletlerle mi yarattı da, bu yorgunluk hasıl oldu. O yaratıkları gibi aciz olmaktan münezzehtir. Tekvin'in 32. babının 24. ve devamındaki ayetinde: Haşa Yakup yalnız başına kaldı ve seher sökünceye kadar Rab onunla güreşirken yakasını Yakup aleyhisselam'ın eline verdi. Ve Rab dedi: Bırak gideyim. Çünkü seher vakti oluyor. Ve Yakup dedi: Beni mübarek kılmadıkça seni bırakmam. Ve Rab ona dedi: Adın nedir? ve o dedi. Yakup. Ve Rab dedi. Artık sana Yakup değil, ancak İsrail denilecek. Çünkü Allah ile ve de insanlarla uğraşıp yendin, demektedir. Ey Hristiyanlar! İnsaf ediniz. Allahü Teala yarattığı kul ile sabaha kadar altüst olup, güreş tutup, yakasını Yakup Aleyhisselam'ın eline vermiş ve yakasını kurtaramamış. Hiç böylesine aciz bir ilah olur mu? Allahü Teala elbette böyle şeylerden münezzehtir. Müslümanların temiz itikadlarına göre Allahü Teala her mümkünü yaratmaya kâdirdir. Kudret sıfatı ile muttasıftır. Kudret ezeli bir sıfat olup taalluk irade, arzu ettiği şeye tesir eder, yaratır. 6 Mayıs 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek